Merhabalar boğalar, kanalıma hoş geldiniz diyorum. Umarım çok çok iyisiniz. Bugün sizler için dokuz on beş Ekim haftasını yorumluyorum. Güzel bir hafta olsun. Ben bazen bazı haftalarda bazı burçlar için heyecanlanıyorum. Böyle bir e, beni heyecanlandırıyor ve ben sizin <laughs> fincanınızı içerken de gördüğünüz gibi heyecanlanmışım bayağı. Şimdi arkadaşlar şu dış kısma baktığımda bir yere gidebilirsiniz. Bir yerlere bu hafta için söylüyorum. Belgeler, arama, sorma, not bıraktım, bir şey gönderdim, başvuru yaptım gibi sizden giden bir şeyler var. Belki bir sevgi gidiyor olabilir, bir dua gönderiyor olabilirsiniz. Bir yerlere belki para yatırıyorsunuz. Aynı şekilde size de gelen bir şeyler var. Bir şeylerin karşılığı yavaş yavaş gelmeye başlıyor diyebilirim. Yalnız şurası biraz sıkıntılı. Çok gündemlerinizin dışında bir iş var, işin içinde bir iş daha var. Bakın sizin aslında e, konuşmakta olduğunuz ana hatta bir insan var. Bakın görüyorsunuz değil mi? Karşılıklı konuşuyorsunuz. Bu insan nereden çıktı? Bir iş yaparken hop birisi gelebilir. Siz eşiniz, partnerinizle bir şeyler paylaşırken tepeden inme birileri aranıza girebilir. Siz ve arkadaşınız bir tatil yaparken aa nereye gidiyoruz diye üçüncü bir kişiyi davet etmeden aranıza katılmaya kalkabilir. Siz ailenizde bir şeyler konuşurken teyzeler, amcalar, halalar ne yapıyorsunuz, siz ne yapıyorsunuz, işe mi gireceksin, benim çocuğu da işin içine sok gibi böyle bir dışarıdan, tepeden üçüncü kişiler birazcık bu dönemde aranıza girme suretiyle kendilerine bakın kabul ettirmeye çalışma çabası içerisinde görünüyorlar. Sizin belki de bir yükselme olayınız var. Belki ana baba size mal bırakacak. Oraya bile beni de alın, beni de alın. İşte yükseliyor musun? Beni de yükseltin. O yükseliyorsa ben de yükseleceğim burada. O giriyor mu o okul işine? Ben de gireceğim diyerek yani bir şey yarıştıran, şimdi söylemeyeyim. Böyle bir şey yapmaya çalışan birisi var. İlla ki kendini öyle böyle kabul ettirme çabasında birileri var. Siz de böyle arkadaşlar çıkıklık yapan insanları hiç sevmezsiniz. Yani bir şey varsa sakin ol, bekle, bir işim bitsin. Bir ben ne hak tanındıysa bana ben onu alayım. Senin derdin varsa ne yapacaksan yaparsın değil mi? Şu aradaki insan birazcık affedersiniz mide bulandırıyor farkındaysanız. Yani işinize gücünüze de engel oluyor. Ya bu karşınızdaki insan bu kişinin dedikleriyle vazgeçerse belki partner bir şey söyleyecek şu ortadaki kişi. Hoş değil. Ad soyadda herhangi bir harf görmedim ama ikili vakitler, yani bu haftada ikili zaman on ikisinde var. Yani bu tarihte biraz bu kişiye dikkat etmek, konuşmalarıyla böyle lafa atlayan birisi varsa bu kişiye dikkat etmek önemli olacaktır. Güzel bir doğuşunuz var. Bu da doğuş arkadaşlar sağ taraftan geliyor. Olumlu olacağı düşünülmüş, hayırlı olacağı düşünülmüş ve hayrıyla da zaten devam etmesi planlanan bir olayla beraber hane içerisinde bir yumurta görünüyor. Hane içindeki yumurtalar ki yükselişi olabilecek bir yumurta. En başta Hamilelik olaylarını, yeni evlenen çiftleri, yeni ilişki yapan insanları, yeni bir eğitim, öğretim dönemini, e, hayatınızda açacağınız yeni bir sayfa, yani borçlardan kurtuldum, yeni bir sayfa açıyorum gibi yeni bir dönemi, işe başladım artık, önceki zaman yeni zaman diyerek e, farklı bir döneme geçtiğinizi, hem de kültürel olarak olsun, arkadaş çevresi olsun, e, kendinizi diğer insanlardan daha farklı bir konumda tuttuğunuzu anlatan bir durum. Ama hane içinde olması sadece sizi değil, siz ve sizi seven, sizin yanınızda olmayı açıkçası hak eden insanları da beraberinde yukarıya çekebilmesi kuvvetle muhtemel olan bir güzellik. Ve de şurada bir domuz var. Yani kamerada pek görünmüyor ama şöyle yapsam bozulacak. Daha çok bir ok gibi değil mi? Şu sağ tarafı gösteren bir ok gibi görünüyor. Yani ben açıkçası domuz olarak yorumladığımda bu kısım nakit paraları anlatıyor ve ok gibi görünüyor farkındaysanız. Şu şekilde. Önü böyle sivri oklar var ya, onu anlatıyor. Ee, ışığın iz düşümü, yani düşümüyle sanki böyle bir kalp varmış gibi, tik varmış gibi onaylı bir e, ilerleyiş, hani devam et, durma diyen bir görüntü var sanki, çok da tatlı görünüyor. Hadi hayırlısı olsun. Şimdi fincanınıza geçelim arkadaşlar. Pıtır pıtır gelen güzellikler var gördüğünüz gibi. Bir güzellik geliyor. Güzelliğin ardı arkası kesilmeden bir ikincisi geliyor. Arka arkaya böyle terfi alıyormuşsunuz gibi. Bir kişiyle tanışıp benden hoşlanıyor mu demeye kalmadan sizden hoşlandığını ve ilerlemek istediğini söylemesi gibi. Bakın bir şey olmadan bir arkası geliyor. Diyeceksiniz belki ya benim çocuğum daha küçük, hiçbir e, aktivitesi yok. Bir aktiviteye katılmasıyla orada çok başarılı olur. Bir hobi, bir müzik, bir resim, bir şey. E, belki bir aktivite gerçekleştirecek. Sizler aynı şekilde. Bu size iş, para, eğitim ya da daha büyük e, alanlarda bulunma gibi kapıları arka arkaya açıyor. Bir para başka paraları ya da para birimlerini getirebilir. Bir insanla tanışmak sadece bir kişi demek değil, o kişinin tanıdığı insanları da tanıyabilme fırsatını getiriyor. O yüzden bu dönemde bir şey oluyorsa öf küçük bunun ya devamı olmazsa, ya bu şeyler çok gereksiz deyip kenara atmak değil. Peki ben buradan kendimi tanıtmaya, buradan bir iş kolu oluşturmaya, burada bir akademik kariyer elde etmeye ya da e, bu iş ufak görünüyor, şimdi tek tük siparişler alıyorum, ileride daha büyüğü olabilir diyerek ya da bir dil öğreniyorum, boşuna öğrenmiyorum, demek ki bana ileride bir iş getirebilir, bir artı getirebilir diyerek, bakın tanıştığınız insanlara bile çıkarcılık gözüyle bakın demiyorum. Ama bu kişiler size ilerleyen zamanlarda çeşitli bağlantılar, çocuklar varsa çocuklar için bağlantılar, kendi hayatınızla ilgili ilişki bağlantıları, iş bağlantıları, para bağlantıları, onun tanıdığı birisi vesaire. Bakın nasıl görüyor musunuz? Her şey birbirine o kadar tetikliyor ki bu dönemde. Ee, bayağı yani burası ayrı, burası ayrı, burası kalkıyor, bu tarafı tetikliyor. Burada yapılan konuşma burayı, bunun devamı olan olay Bir zikzak şeklinde burayı etkiliyor. Orada da kocaman başka bir olay var. Üst makamda bir insan var. Her şeye eli kolu yeten, biraz da sinirli bir kişi. Yani tam böyle sinirli bir patron gibi birisi var. Ulaşılması belki biraz zor, işte rektör gibi öyle söyleyelim. Ya da patron, müdürler. Hani böyle hemen gideyim de tık tık merhaba ne haber diye girebileceğiniz insanlar değil ya da bir hakim. Biraz böyle e, ya da yurt dışı gibi hadi ben gittim deyip vizesiz gidebileceğiniz bir yerden bahsetmiyorum. Baya baya yani böyle sizi başta uğraştıran İngiltere gibi belki bir yerlerle ilgili size bambaşka, aileye bambaşka kapılar açabilecek çeşitli bağlantılar içerisinde görünüyorsunuz. Dediğim gibi bu hafta küçücük, yani bu anlattığım şey çok büyük görünüyor ama illaki şey düşünmeyiniz lütfen. dokuz on beş haftasında bu kadar şey nasıl olabilir? Bilemem nasıl olabilir. Ama şunu söylemek istiyorum. İlerleyen dönemlerde böyle bir enerji var ve şimdiden bunun başlangıcı ile ilgili belki ilk adımı siz kendiniz atacaksınız. Belki bir başvuruyla, bir baktığınız reklam görüntüsüyle yani. O yüzden daha büyük şeyler gelebilir. Bu dönemde arkadaşlar çok sıkılmışsınız, üzülmüşsünüz ve üzüldüğünüz, sıkıldığınız konuyla ilgili artık bir güzellik, gönül ferahlaması, özellikle aşk ilişkilerinde çok büyük bir zafer görünüyor. Tırmanmaya çalıştığınız bir yer var bu haneden birisi. Yukarıda arkadaşlar kendisini resmen bir kupa bekliyor. Bir dağın zirvesindeki bir ağacın üstündeki güzel bir kupa. Kupa direkt olarak azim, fırsatlar, başarı, aşk, evlilik ve bilimum diğer tüm güzel konuları fırsattan öte fırsatı değerlendirebilmeyi beraberinde getiriyor. Ve arkadaşlar hani tamam zirvedeyim, peki sonra yani bu bir sorunun üstesinden geliyorum. Kupanı alıyorsun, tamam benim bu sorunla işim bitti, ben kupamı aldım, aşağıya iniyorum, bu olay benim için bitmiştir deyip e, olayları düzelttiğinizi, toparladığınızı söyleyebilirim. Biraz arkadaşlar öbek öbek olduğunuz konular var ama genel olarak sizin içinizi, kalbinizi sıkan bir tane olay var. Ama o kadar derine gömmüşsünüz ki belki ben şu an söylerken bile o sıkıldığınız, o kırıldığınız laflar, sözler, belki bir sır saklıyorsunuz. Bunu açıklayamadığınız için, söyleyemediğiniz için biraz sancılı göründüğünüz, kalbi olarak üzüldüğünüz bazı şeyler var. Hadi bakalım niyetinize şöyle bir. Gayet güzel arkadaşlar. Maşallah diyelim, ne dilediyseniz, neye niyet ettiyseniz vallahi yolunuz çok çok geniş görünüyor. Bu süreçte tek değilsiniz. Bir kişinin de e, güzel karşılıklı yardımlarıyla süreci ilerlettiğinizi söyleyebilirim. Zaten tabağınızda yanlış hatırlamıyorsam yorumlamıştım. Güzel bakın karşılıklı görüşmeler var. Özellikle kadınlarla alakalı e, anlaşabildiğiniz, kadınlarla özellikle anlaştığınız bir dönemdesiniz. Benim söyleyeceklerim bu şekilde. Sol tarafta da bu arada sıkıntılı bir olay görmedim. Hanenin de sol tarafında bir sıkıntı görmedim. Hep olaylar sağdan, güzel alınacak olan taraftan geliyor.
Belki şu toplu bir para olarak da tabii ki nitelendirilebilir ama bir para bakın başka bir parayı çekebilir. Tek bir para cinsinde kalmıyor. Ha bu şöyle de olabilir. Bir maaş değil mi? Her ay geliyor. Her ayın işte birinde, on beşinde, otuzunda geliyor. Her üç ayda bir o geliyor. Emeklilik gibi, yani emekli maaşı gibi her ay geliyor. Sürekli geliyor. Kira gibi değil mi? Hani bu ay geldi, önümüzdeki ayda gelecek. Sonraki ayda gelecek. Bakın sürekli geleceğini bildiğiniz, arka arkaya takip eden bir olay var. Böyle bir gelişim gibi bir durumunuz da olabilir tabii ki. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde güzel arkadaşlar. Şimdiden kendinize çok çok iyi bakın. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel yorumlarınızı yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.